Yaklaşık yirmi yılı aşkın süredir Türkiye'yi AK Parti hükümeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yönetiyor. Biz de kameraman arkadaşım Tanju Aktürk'le Türkiye'nin son yirmi yılını size soracağız. Nasıl yönetildi ve nasıl yönetilmesi gerekiyor? Siz de cevap vereceksiniz. Söz Milletin başlıyor. Şimdi son yirmi yıla baktığımızda Türkiye nasıl yönetiliyor?
İşte dedim ya, bundan daha iyisi olmaz ki ya.
Tabii muhalife, muhalefete baktığımızda bunu
Bütün bütün dünya, bütün dünya dünya sıkıntıda yani. Avrupa ülkeleri de sıkıntıda. Sıkıntıda değil mi onlar da yani?
kesinlikle.
Dünya sıkıntıda yani bu şeyden, pandemi olayından bir takım şeyler oldu. Bu sıkıntılara göre normal diyorum ben.
Yine de iyi. Yani Erdoğan bir de en büyük özelliği vatandaşlara göre ne söz verse yapıyor diyor.
Yapıyor tabii, mutlaka yapıyor. Yerine getiriyor yani. Verdiği sözleri yerine getiriyor yani.
E bakıyoruz mega projeler yapılıyor her yerde. İşte bir yandan İHA SİHA var. Öbür tarafta bakıyorsun T C G Anadolu var. Bunlar aslında çok gurur verici değil mi? Son yirmi yıla baktığımızda çok büyük eserler yapılıyor.
Mutlaka, mutlaka bunlar bizim milli gururumuz ya. Ben şimdi T C G, T C G şeye gittim gemisine. Ya muhteşem bir şey yani, insan kendi bir şeyimiz olarak insan gurur duyuyor yani. İnsan tüyleri bile tiken tiken oluyor yani.
Belki de şimdi önümüze baktığımızda daha da iyiye gidecek o zaman.
Mutlaka bekliyoruz inşallah.
Memnunsunuz yani yirmi yıla baktığımızda şu anda Erdoğan'dan daha iyisi olmadığı için memnunuz.
E, mutlaka tabii, yok. Var mı başka?
E peki niye İngiltere, Fransa ya da Almanya, İsrail Erdoğan'ın karşısında?
Ya adam sana şimdi Güneydoğu'ya ne diyor? Petrolleri konacağım diyor adam, değil mi? Bu ne yapıyor? İstemiyor oraya konmasını. Taş koyuyor. Sen ister misin yani? Sen şimdi şu üç tane ekmek kazanıyorsun. Ben bir taş koysam sen ister misin buna yani? He? Engellemek istesen.
Tabii engellerseniz istemez.
He?
O da istemiyorlar işte.
He. Almanya niye istemiyor? Havaalanını yaptı. Onun için istemiyor Almanya. Öyle olmuyor mu yani?
Tabii. E bakıyor öbür tarafta İHA SİHA onların yine Orta Doğu'daki planlarını, projelerini bozuyor.
E, tabii Amerika'nın planlarını bozuyor işte. Hep Amerika'nın oyunu adamlar resmen destekliyoruz da Kılıçdaroğlu demedi mi? Ekonomi şeyle indiremezsek ekonomiyle indireceğiz dedi adam. Seçimle indir ama Allah'ın izniyle indiremeyecekler yani. Bu bizim milletimiz uyanırsa uyanık olmamız lazım.
Uyanıyor, görüyoruz yani seçim sonuçlarına baktığımızda çoğu uyanık en azından.
Yani görüyoruz da ben bence diyorum daha başarılı olması lazımdı.
Evet.
En az altmışı bulması lazımdı yani.
Belki o da beş yıl sonra ya.
İnşallah hayırlısı. Ömrümüz olursa göreceğiz.
İnşallah.
Ömür, ömür meselesi bu. Bir şey değil, rica ederim.
Teşekkürler, sağ olun. Son yirmi yıla baktığınızda Türkiye'ye AK Parti hükümeti yönetti. yirmi yılı özetleseniz ne yaptı? Nasıl çalışmalar yaptı?
yirmi yıl öncesinde mi?
Şu son yirmi yıl içerisinde neler yapıldı?
Çok güzel şeyler yaptı. İHA'lar yaptı, SİHA'lar yaptı, köprüler yaptı, yollar yaptı, hastaneler yaptı, yaptı yaptı adam.
Hastane. Her şey yapıldı aşağı yukarı.
Hiç boş durmadı. Bana diyorlar ki sen Erdoğan'ın yerinde olsan, ben dedim ki olmak istemem. Niye dediler? Çünkü o insan üç saat bile kendine ayırdığı zaman yok.
Ben gidiyorum arkadaşımla oturup yemek yiyorum, kahvemi içiyorum ama onun öyle bir şansı yok. Hep millete hizmet. Hizmet nimettir diye buyuruyor ve yapıyor. Hiçbirinden biz bunu görmedik. Ben Gazi Mustafa Kemal Paşa hayranıyım ama bakıyorum C H P H D P'yi savunuyor. Ya sen C H P Cumhuriyet Halk Partisi'sin. Sen H D P ile ne işin var? Bütün partilere saygım var ama H D P'ye saygım yok. Çünkü bu vatana çok şeyler yaşattı. Şehitlerimi düşünüyorum. Onun için de ha öbür partiler C H P'yi de bu saatten sonra zaten sevmiyorum. Ha reisin her zaman yanındayız. Canımızı istesinler, canımızı seve seve veririz.
Ben size hizmetkar olmaya geldim diyor sürekli mitinglerinde.
Evet.
Gerçekten bu cümle doğru mu?
Gerçekten de doğru.
Hizmet ediyor.
Evet. Hizmetkar oldu. Hiçbir zaman efendi rolü yapmadı. Hep hizmetkar oldu. Hep de gerekeni yaptı. İnanın ki benim param yok diyenin evinde iş yoksa bir sürü parası var. Sadece rol olsun diye çıkıyorlar buraya. Yani dalga geçiyorlar. Paramız yok diyorlar. Git bak hepsinin altında son model araba. Ben de Nizami İslam Birlik Vakfı Başkanıyım burada. Ama ben Müslümanım diyenler gördükçe bakıyorum Recep Tayyip Erdoğan'a, adam gibi adam. İyi ki var.
O zaman millet ona teveccühünü gösterip liderine sahip mi çıkacak vatandaş?
Sahip çıkacak tabii ki. Başımız gözümüz üstüne.
Zaten seçimlere baktığımızda da liderine sahip çıkıyor gibi görünüyor vatandaş.
Zaten öyle. Öyleyiz. Canımız feda olsun. Bir vatana bir reise. İyi ki var diyorum.
E, muhalifler ama istemiyor.
E, muhaliflerin işine gelmiyor, sahtekarlar çünkü hepsi.
Özellikle bakıyorum. Neden?
Meral Akşener ülkücüydü güya. İlahi kelimetullah'a gönül vermişti değil mi? Ama alakası yok. Bir şey diyeceğim de edebim el vermiyor. Kemal Kılıçdaroğlu Atatürkçü, Atatürk'le alakası yok. Tek bir lider var. O da reis. İyi ki var diyorum. Çünkü her dediğini yaptı adam. Adam gibi adam derler ya, işte o adam.
Gelecekte de o zaman yapmaya devam edecek.
Devam edecek.
Vaatleri var çünkü.
Rabbim ona sağlık sıhhat versin, uzun ömürler versin. Vatanımın ihtiyacı var. Vatanımın çok ihtiyacı var.
İnşallah hayırlısı. Teşekkür ederim.
Hayırlısı. Ben teşekkür ederim.
Artık Türkiye'nin adını duyurdu ya. Eskiden Ecevit böyle duruyordu. E şimdi böyle duruyor. Anlatabiliyor muyum?
Tabii tüm Türkiye'yi artık bütün dünya tanıyor ve bilmek zorunda kaldı.
E, ya devlerin arasına soktu bizi. Daha ne yapsın ya? Devlerin arasına soktu.
Evet. Bu son.
Ne mutlu yani.
Peki bir vatandaşımız dedi ki seksen yılda yapılamayanı yirmi yılda yaptı. Doğru mu?
Doğru. Doğru.
Sizi mesela en çok ne etkiledi? Bu son yirmi yıla baktığımızda sizi en çok yollar mı, havalimanları mı ya da o İHA SİHA mı sizi ne etkiledi son yirmi yılda?
Ya en basit ilçeye gidiyorsun mesela bu tarafta. E, e, tünelden bir giriyorsun, tap Alibeyköy'den çıkıyorsun. Efendime söyleyeyim çocuk askerde, bir baktım tünelden girdik çıktık. Çok çabuk gittik. İzmir'e şurada çok çabuk gidiyorsun. Bak Çanakkale'ye köprü yaptı. Ondan sonra e şimdi millet diyor ki ya işte köprüyle şununla bununla şey olur mu? E daha önce o e, olmuyordu da siz ne yaptınız? Bak Eyüp'e Eyüp yaptı ya bak. Şimdi sarayına sarayına bile şey yapıyorlar. Tayyip'in sarayı şöyle böyle. Bak burası Eyüp ilçe. İlçe ya. İstanbul'un bir ilçesi. Git belediye binasına bir bak. Saray. Bizim belediye ilçe binamız bile saray. Yani şekil orada. Olay bu yani.
Tabii gelişmişlik mimariyi de yansıyor gelişmişlik.
Hani ya tabii yani yani şunu demek istiyorum. Yani belediye başkanının ee, şeyi bile, binası bile saray gibi. Görüyorsun herkes birbiriyle karışık oldu. Anlatabiliyor muyum? Yani
Katar, Katar şeyhi diyor ki Erdoğan'ın en büyük özelliği Müslümanların uyanmasına vesile oldu diyor. Doğru mu?
kesinlikle doğru. Kesinlikle doğru.
Neden?
Neden? Ee, ya bir baş istiyorlardı. Anlatabiliyor muyum? Bir dokunma istiyorlardı. Tabii tabii mesela e, bizim şeyde gezi olayları vesaire e, bunlara şey oldu, ilham oldu mesela. Ne oluyor? O halk da ayaklanıyor. Eskiden pısırık duruyorlardı. Anlatabiliyor muyum? Artı e, Cumhurbaşkanımız destek oluyor. Her konuda destek oluyor. Ben varım arkanızda. Yani bir halifelik istiyorlar ya. Anlatabiliyor muyum? Yani bir de ahir zamandayız arkın. Bu olay inananlarla inanmayanların savaşı gibi geliyor bana. Çünkü ahir zamandayız. Yani her şey ortada.
O yüzden galiba vatandaş da uyandı ve liderine sahip çıktı.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hem de dualarla.
En önemlisi o dualarla.
Dualarla. Dualarla yani kalben. Kalben. Yani.
Son yirmi yıla baktığınızda ne görüyorsunuz siz?
Ee, şimdi e, şu yapılan tabii ki çok güzel bir şeydir. Ee, bir de bu pahalılık olmasa daha güzel olur.
İnşallah onu da ekonomiyle mücadele edecekler, enflasyonla.
Ee, e, tabii ki pahalılık olmasa halkımız için daha bir yararlı olur. E, alım gücü daha iyi olur. Evet. Çünkü hani bugün e, pahalılık olduğu zaman ta, tabii ki neye yansıyor? Hem bir aileye yansıyor, hem halkımıza, başta halkımıza, aileye, devlete yansıyor bu.
Ama İHA'lar, SİHA'lar, mega projeler, yollar, hastaneler bunları nasıl buluyorsunuz? TOGG araba.
Ya yapılan, dedim ya, yapılan güzel bir şeydir. Devletin ve halkın yapmış olduğu işler tabii ki güzel bir şeydir.
Takip ediyor musunuz o mega projeleri?
Ben takip ediyorum hani e, internetten hepsini izliyorum. Sizin e, Akit kanalınızı, diğer şeyleri de hepsini izliyorum. Ben kaçırmıyorum yani şeyde, internette olsun, normal televizyonda olsun hepsini şey yapıyorum.
O zaman bu mega projeler ya da yapılmış o icraatler devam mı etmeli artık?
Tabii devam etmeli. Çünkü o devam etmezse zaten bitmiştir. Yeni bir projeler üretilmesi lazım.
Tabii üzerine hep konması lazım. İHA, SİHA deyip orada durmayacaksın daha.
Her zaman insanlar insanlara yeni hizmetler, yeni çalışmalar olması lazım.
Teknoloji. Son yirmi yıla baktığınızda önemli icraatler yapıldı. AK Parti hükümeti yönetti. Nasıl buluyorsunuz? Son yirmi yılı değerlendirseniz ne söylersiniz?
Ya yirmi yılda çok çok şeyler yapıldı ya. Biz eskiyi de gördük, yaşımız müsaittir gördük. Ama hakikaten eskiden bugün bir doktora gidiyordum var ya. Ya doktor senin sağlık güvencen var, doktor sana bakmıyordu. Muayenehaneye gel. Ben kendim bile oldu, benim başıma bile geldi ya. Sabah gittim, doktora gittim, sigortaya gittim. Dedi ki bu şatak yok. Ondan sonra evden sonra aynı aynı sabah iki saat sonra gittim, yazhana gittim. Ne vardım hocam, ameliyat yapmak olmak istiyorum. Fıtıkta ameliyat olacaktım. Dedi ki para verdim oraya diye, hemen dedi yarın geldi. Ya Tayyip Erdoğan bunu kaldırdı. Bunu kimin için kaldırdı? Bu vatandaş için kaldırdı ya. Yani vatandaşın muhafaratını kaldırdı ya.
Deprem bölgesindeydik biz de. Orada vatandaşlarımız diyor ki yaparsa Erdoğan yapar diyorlar.
Ya, ya, ya Tayyip Erdoğan e, ne değilse yapıyor adam.
Doğru mu?
Adam millete güven vermiş. Zaten bir şey, şu anda ekonomi biraz tabii bir ekonomide biraz sorun oldu. Zaten ekonomi sorunu olmasaydı Tayyip Erdoğan'ın yanında bunlar geçemezdiler zaten.
Evet.
Zaten bunlar da bu ekonomiden biraz, biraz fırsat şey yaptılar. Yoksa bu ekonomi biraz buzu olmasaydı bunlar Tayyip Erdoğan'ın yanında geçemezdiler ya.
Ama niye bu şeyin Kılıçdaroğlu'nun projesi var? Eline soğan aldı, yayınlar yaptı.
Ya bir tane soğan da millet soğanı şey etmez ya. Sağda soğanı iş bitmiyor ya soğan. Millet görüyor bugün dünyada kriz var.
Evet.
Tek Türkiye'de dünyada millet bunu görüyor ya. Millet o kadar cahil değil, dünyada kriz var ya.
Avrupa, Amerika, İsrail, İngiltere niye Erdoğan'ın karşısında?
Ya bunlar Tayyip Erdoğan Müslüman olduğu için sevmezler. Onun için sevmezler. Başka bir şey değil. Tayyip Erdoğan e, hakikaten milletini seven bir adamdır. İcraat yapan adamdır. E, değer, inanç, inanç değerlerine bağlı olan bir insan olduğu için sevmezler bunlar. Başka bir şey değil ya.
E bir de İHA'yı SİHA'yı yapıyor. Orta Doğu'da güç sahibi oluyor.
Ha, ha. Tabii tabii de güç sahibi oluyor. Sen şimdi on, ha, şimdi bu adam mesela bu adam Türkiye onlar için büyük bir pazardı. E şimdi bu pazarı kaybettiler. E şimdi kaybedince tabii adam kabul etmez, Tayyip Erdoğan istemez ya.
Değil mi? Adamın ortağını oluyor. Ayağına basıyorsun onun. O coğrafyada tabii sıkıştırıyor mu?
Ayağına basıyorsun da. Ya adam büyük bir adam büyük bir değer. Türkiye'de çok para kazanıyor adam. E şimdi onu kazanmıyor.
Evet.
Şimdi Türkiye e, ne yapıyor? İhracat yapacağı yarın.
Tabii bu adamlar bunu istemezler ya.
Tabii o savunma sanayinde yaptığımız ürünlerin çoğu satılacak yarın öbür.
Tabii satılacak canım, daha da iyi olacak.
Zaten o İHA SİHA'lar satılıyor da bir yandan.
Satılıyor, daha da iyi olacak. Allah'ın izniyle daha da iyi olacak ya.
beş yıl sonra daha da mı iyi yerde oluruz diyoruz.
İnşallah beş yılında daha da iyi yerde olacak Allah'ın izniyle. İnşallah daha da iyi yerde olacak.
Dualarla tabii ki biz de onu destekliyoruz.
Tabii tabii inşallah inşallah inşallah.
Saygılar.
Şimdi öncelikle e, ben size yirmi yılı kendi yaşantımdan başlayarak söyleyeyim isterseniz. Ben yirmi yıl önce e, bin dokuz yüz doksan, şey, iki bin birde çocuk yuvasına geldim. Eyüp Sultan Çocuk Yuvası'na. Orada kaçtım. Şiddet ve işkence gördüğüm dönemlerde. O zaman baş, Başbakan Tansu Çiller'e e, bu e, oradaki şiddeti de söyledik. Soruşturma açıldı falan. Ama bunu bize yapanlar sol görüşlü ve sol düşünceli insanların olduğunu yıllar sonra öğrendik biz. Ee, biz tabii çocuk olduğumuz için bilmeyiz bunu. Biz amansızca sokağa kaçtık ve sokakta devletin yatağını, yemeğini, yurdunu bırakıp sokakta hiç beklemediğimiz bir karanlığın içine düştük. Bu karanlığın içerisinde ya ölecektik, ya çıkacaktık ya da keseceklerdi bizi. Ee, ben yirmi yıldır Eyüp Sultan'da yaşıyorum. Eyüp Sultan'da mücadele ediyorum. Ve o gün çocuk yuvalarında yapılan işkenceler, yapılan tecavüzler, yapılan hukuksuzluklar, yapılan yanlışlıklar hepsi ortada. Bugün e, devletin çocuğunun kulağını tutun, hemen kapı dışarı gidersiniz. Bugün e, çocuk e, esas düşüncesine, e, çocuğu esas alan, konuşmasını hitap alan bir devlet anlayışı var. Çocuğun söylemi çok önemlidir. Çocuk yalan söylemez. Fakat biz o zaman bütün bu sorunlarımızı müdürümüze, amirimize söylememize rağmen otur oturduğun yere, sen çocuksun. İşkencelerle kaçtım ya yatağımı bırakıp. Şimdi o dönemlerden bu dönemlere sağ olsun Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Erdoğan özellikle bu konunun altını çizerek çocuk yuvalarında vermiş olduğu hizmetler ortadadır. Sevgi evlerinden tutun bütün sosyal haklara kadar ortadadır. Ben o gün sokakta yaşadığım sürece burada e, ekmeğim yoktu, yemeğim yoktu. Yani e, kalacak yerim yoktu. Şu mezarlıkların içerisinde yatıyordum. E, bugün ne kadar şükretsem halime azdır.
Bir de mega projelere falan değinir misiniz? O İHA'lar, SİHA'lar yapılıyor, arabalar yapılıyor.
Şimdi, şimdi şöyle söyleyeyim. Özellikle hem e, büyük e, Türkiye'nin büyük e, düşüncesi aslında Başkan Erdoğan'ın büyük hedefleri e, düşündüğünden geliyor. Cumhurbaşkanımız ne diyor? Bir şeyi yapacaksanız büyük düşünün. Büyük Türkiye için büyük adımlar atın.
Biz inanırsak başarırız. Biz de inanan gençler olarak bir şeyleri Türkiye için e, inanıyoruz ve başaracağımıza inanıyoruz. Bugün TOGG gibi, bugün Anadolu gibi, bugün e, yapmış olduğumuz SİHA'lar gibi, İHA'lar gibi e, birçok çevre projesinden e, millet bahçelerine kadar birçok proje. Ben bizzat sokak hayvanları ile ilgili e, çok önemli çalışmalar yaptım. Çok önemli projeler yürüttüm. Hala da bunu yürütmekteyim. Bugün sokak hayvanlarına kadar, barınaklara kadar yani e, takdire şayan bir e, hizmet anlayışı var. Ama bunu göz var görmüyorsa, kulak var duymuyorsa, dil var söylemiyorsa insanoğlunun nankörlüğü de ortadadır. E, bunu da inkar etmemek lazım. Elbette ki Cumhurbaşkanımız e, görevi e, layıkıyla gençlere bırakacak. Cumhurbaşkanı e, bu koltukta canını verene kadar olmayacak. Ama canını, hayatını, bütün varını, ailesini de bir kenara bırakarak Türkiye'ye adamış kendini. Bir dava adamı. Bu dava adamını e, Türkiye'de yüz yılda gelmeyecek bir adam gelmiş. Onun peşine gitmek, gitmemek olur mu? Gideceksin. Gideceksin ki arkandan millet yürüsün.